Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra arkadaşlar yine sizlerleyim arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Vodafone, Türk Telekom, Turkcell arkadaşlar nasıl EBA bildiğiniz üzere arkadaşlar devlet her hatta arkadaşlar Vodafone, Turkcell, Türk Telekom arkadaşlar EBA interneti vermiş arkadaşlar. Bu EBA internetini nasıl arkadaşlar? Bu EBA internetini nasıl arkadaşlar? Nasıl normal internete çevireceğimizi bugün sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar yapmanız gereken arkadaşlar sadece Play Store'a girmek arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra arkadaşlar Score VPN yazdığım gibi yazıyorsunuz arkadaşlar. Score VPN'yi arkadaşlar indirdikten sonra aç diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere arkadaşlar devlet bize EBA'dan verdiği interneti bu şekilde normal internete bu uygulama sayesinde çevirebiliyoruz arkadaşlar. Kolaylıkla bağlan dedikten sonra bağlanıyor arkadaşlar. Şu an bağlandı. Bağlandı dedikten sonra internetiniz normal internet olacaktır arkadaşlar. Kesinlikle yukarıda anahtar işareti görünmektedir arkadaşlar. Anahtar işareti görünmezse arkadaşlar kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde EBA'da geçerli arkadaşlar. Yani o interneti normal bir şekilde internete çevirebileceksiniz. Bağlantı, şu an bağlantıyı keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o normal interneti normal internete yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde Score VPN yazarak zaten Play Store'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Sizler sayesinde 300 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha 300 nice 300 aboneler arkadaşlar. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone, bu videoyu izleyen herkes abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes abone olursa çok güzel içerikler yakında sizlerle olacak arkadaşlar. Kesinlikle kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar. Evet arkadaşlar, sizler için Vodafone sınırsız internet gelecektir arkadaşlar. Vodafone sınırsız internet gelecektir arkadaşlar. Kesinlikle takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte olursanız bu yükleyeceğim güzel videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize sonsuz teşekkürler. 300 abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Evet, videomuz hakkında da arkadaşlar Play Store'da Skure web'ine indiriyorsunuz arkadaşlar. Devletin vermiş olduğu interneti normal bir internet şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Ama yukarıda anahtar işaretinin göründüğüne dikkat ediniz arkadaşlar. Dikkat, orada anahtar işareti yoksa internet olmaz. Yeniden bağlanmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar tekrar bağlanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane videomuz yakın zamanda arkadaşlar yani kaldırıldı. YouTube'dan kaldırıldı arkadaşlar. Lütfen bol bol yorum ve beğenmenizi arkadaşlar, lütfen bol bol yorum yapalım ve beğenelim arkadaşlar. Bir tane hesap çalma videomuz arkadaşlar, Instagram hesap çalma bir tane vardı zaten, onu da kaldırdılar arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bir tane vardı arkadaşlar, onu da kaldırdılar. Lütfen arkadaşlar, beni seven arkadaşlar lütfen yorum ve beğeni istiyorum arkadaşlar. Lütfen bir iki yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yeni bir tane arkadaşlar Telegram kanal oluşturdum arkadaşlar. Oradan istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Vodafone Trendyol 15 GB arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. O kanala katılan herkese yapıyorum arkadaşlar. Yani Vodafone Trendyol 15 GB arkadaşlar. Ne kadar kişiye yetişebilirsem o kadar yapacağım kesinlikle arkadaşlar. Telegram linkimi bırakıyorum. Herkes katılırsa sevinirim arkadaşlar. Telegram linki açıklama kısmında, siz de katılarak orada arkadaşlar bir tane sohbet kanalımız da olacak. Ben de sizlerin arasında olacağım kesinlikle arkadaşlar. Sizlerin arasında bir daha bir tane normal kanalımız olacak arkadaşlar. Normal kanal, yani böyle videoların Türk Telekom, Vodafone, Turkcell arkadaşlar bir sürü yani güzel içerikler, bilgi içerikler arkadaşlar kanalımızda olacak. Orada sohbet edemeyeceksiniz ama bir tane sohbet kanalımız da olacak. Oradan zaten linkini bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan katılarak bir sohbet kanalına gelerek oradan zaten ben de orada olacağım arkadaşlar. Her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.